Esnaf geçen seneden şu ana kadar yaklaşık olarak 400 tane esnafımız kapatmış durumda. Tabii yeni kayıtlarımız da var bununla beraber. Ama şu var, maliyete gitgide arttığı için, vergiler had safhaya ulaştığı için, mesela bir KDV girişimiz %1, çıkışımız %10 olduğu için aradaki %9 farklılık fatura giderini bulmamız lazım. Bu da esnafa büyük bir yüktür. İranlı gelmediği zaman hakikaten esnaf çökecek. Çünkü bizim turizmden başka bir gelirimiz yok. Dediğim gibi yani kapıdan tutun ta ki buraya kadar belli zorluklar var. Mesela sınır kapımızda gidip bakabilirsiniz de biz defalarca gittik baktık. 3 tane çıkış gişemiz var, bir gişe kullanılıyor. Yani burada kamyoncusu, otobüsçüsü, günübirlik girip çıkan vatandaş, gelen turizm turları, gelen turist İranlı hepsi bir gişeden çıkıyor. Artı yani koskoca bir ülkeden bir ülkeye giriş yapıyorsunuz. Türkiye tarafına geçtiğiniz zaman ne bir lavabosu var, ne doğru düzgün bir oturacak yeri vardır, ne bir kafesi var, ne bir lokantası var. Hepsi baraka, köy şeklinde bir yer. Haliyle bu da buradaki turisti başka illere çekiyor. Yani mesela eskide lokantaya eşimiz, dostumuz olmadan gitmezdik. Mutlaka bir iki tane eşimize, dostumuza lokantaya giderdik. Ama şu anda lokantaya gitmek, kafeye gitmek bunlar lüks hale geldi. Çünkü bir hesap ödemeye kalktığınızda, 3-5 kişilik bir hesap ödemeye kalktığınızda 1.500-2.000 lira parayı bulmaktadır. Bu da haliyle vatandaşı zor duruma sokmaktadır. Yani artık lokantaya eskisi gibi gidip böyle oturmak, 3-5 tane dostunu çağırmak o günler geride kaldı. Lokantaya, kafeye gitmek artık lüks oldu.
Van'da esnafım. Aşağı yukarı bu 30 yıldır esnafım. Esnafımız gerçekten çok zor durumdadır. Neden? Çünkü her şey pahalıdır. Zaman zaman işte söylüyorlar işte lokantacı esnafı işte abartıyor fiyatlar bilmem şöyle böyle. Öyle değildir aslan. Davulun sesi uzaktan hoştur. Şimdi bir kilo etin, iyi etin fiyatı 600 liradır. 550 liradır. Şimdi ne yapacaksın bunu bu durumda bir kebabı 250'den aşağı satamazsın. Sattığın zaman ince hesapları yaptığın zaman yani 5 tane kâbe hesapla. Şimdi bunun vergisidir, işçisidir, elektriğidir, kiralar zaten başını almış gidiyor. Su son zamanlarda tabii bu aşağı yukarı bir 2-3 senedir su elektrikten daha fazla Geliyor. Bütün vatandaşlarımız, insanımız da hepsi bunun derdini çekiyor, kahrini çekiyor. Neden su elektrikten daha fazla? Bunu ben inanıyorum ki belki düzeltmeye çalışırlar. Sana küçük bir öneri sunayım. Aşağı yukarı bu 2-2,5 senedir 350 esnafımız terk ticareti yapmış. Kimisi kemer sıkma politikası der. Kimisi işte ekonomi düzelteceğiz, işte şunu şunu oradan kısacağız. Fakat balık baştan kokar. Baştaki insanlar eğer bir müdür, bir genel müdür lüks arabalarıyla cuma namazına gidiyorsa, işte bir vali, bir yetkili organlardan bir tanesi eğer arkasında bir sürü lüks arabaları alıp da cuma namazına gidiyorsa vatandaş bunun kemer sıkma politikasına gitmez. Buna bakar, bu ne yapıyor, ben ne yapıyorum. Dolayısıyla yani bu herkese yansımış bir şey. Bir de işin şey tarafı, ekonomi nasıl düzeltecek? Ekonomi başta vatandaşa, halkına güven vereceksin. İş barışını sağlayacaksın. İnsanlara insan diyeceksin. İnsanları ötekileştirmeyeceksin. Bu olduğu müddetçe ekonomi düzelmez. Savaş politikasıyla, ekonomi politikasıyla birbirinin zıttıdır. Ekonomi politikası biraz farklıdır.